Oh, kendine geldin demek ki beyim. Ay. Oh.
Beni tanıyorsun.
Tangut'un çapulcu sürüsü. Senin adınla inlettiler koca ormanı.
Sen kimsin?
Geyikli derler bana. Kendimi bildim bileli bu ormandayım.
Eyvallah.
Kalk bakalım. Şundan biraz ye ki sabah Moğol keferesinin peşinden koşasın. Hiçbir şeyin kalmayacak. Hadi yiğidim. Bu bitecek yiğidim. Anam ağladı bunu yapana kadar. Hem bu biterse sana kırmızı etle kımız vereceğim. Taze kımız, günahsız olanından. Noyan senden ne istedi? Tebriz'den buraya niye geldiğini biliyorum. Senin için. Senin gibi birini yakalayıp öldürmediyse istediği mühim bir şey vardır.
Çok şey biliyorsun.
Heh, İnsan ayılarla, kurtlarla, kuşlarla, bilimum haşeretlerle yatıp kalkınca kulağı keskin, gözleri de şahin gibi oluyor. Noyan'a istediğini vermediğin belli. Senden ne istiyordu? Ona yandaşlık etmedi mi?
Evet.
Bundan gayrı attığın her adıma dikkat edeceksin beyim. Çünkü bundan gayrı sevdiğin ne varsa Noyan'ın tehdidi altındadır bilesin. Allah'ın bahtlı kullarındansın.